Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 1, 2, 3, 4 Play Games oynuyoruz. Ve burada benim çok favorim iki tane oyun var. Bize arkadaşlar şu oyun, şöyle gireyim. Bu oyun. Diğeri ise bu oyun. Bir tane daha var. Hatta iki tane daha var. Diğeri bu. Ve bu. <laughs> Ve bu arkadaşlar, çok var ama en sevdiğim bunlar yani. Ha bir de şunu çok seviyorum ama son bölümü acayip kötü yani. O kadar yani 100.000 puan yani yapmaya çalışıyoruz. Orada top veriyor ama işte çok zor alınıyor oradaki top. Neyse biz ilk başta başlayalım. Şu an yeşille kaldım. Yeşil de olursa mükemmel olacak. Kalk kalk kalk. Bu da böyle. Yes arkadaşlar, kazandım. İlk tur bitti. Tabii son turu ben 20 atak yapmamız lazım. 20 atakta zor, çok zor yapılıyor. Yani ben normalde son bölümü bitirdim. Şimdi 10 atak yapacağız. Arkadaşlar şimdi sonra da bir şeyin üç gözünden de lazer çıkıyor. Üçe katlanıyor her şey yani. Bir tane daha geliyor her şeyden. Yani 4 round 5 round yapılıyor ama o çok nadir oluyor diyorum. Evet. Ve arkadaşlar en sevmediğim şey dil. Dilde biliyorum. Ve arkadaşlar eğer ben bunu gerçek arkadaşlarımla oynayacağım. İstiyorsanız yani bu videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı mutlaka yapın ya da bunu bana yorumlardan da gösterebilirsiniz. Ama en çok like atmanızı istiyorum. Eğer 50 like falan gelirse herhalde. Yani 50 like bile az yani. Ama 50 like gelirse arkadaşlarımla belki çekebilirim. Böyle. Neyse, biz hemen yine devam edelim.
Arkadaşlar, <laughs> inanamıyorum, 31 yaptım. 10 atak yaparken 20 atak daha yaptım. Bunu nasıl yaptım şu an bilmiyorum. 20 atakta yani yapamıyorum. 10 atakta yapıyorum. Bunu inanamıyorum gerçekten. Şu an aklım almıyor. Yani bu ama o taşlarda işte normalde çarpmayacaktı ama çok dipte durmuşum galiba. Alım. 31 yapayım. Allah. Buna da ölmesin. Arkadaşlar, en kolay şeye ölüyorlar. Var ya şu an. En kolay şeylerin ölmesine şaşıyorum. Arkadaşlar, bir de iki kere aynı tur oynamadım. İki kere aynı şey yaptım. Arkadaşlar, onlarda o kadar sinirimi bozuyorlar ki. Ya mavi gerçekten olamaz az önce. <laughs> İyi ki diğer tarafa döndüm. Gerçekten. Sırf aşağı inmek için beni takip ettiler ve öldüler. Arkadaşlar, bir de alt kısım daha büyük geniş olduğu için sırf hem aşağı inmeye çalışıyorlar. İyi ki de orada kaldılar yani. Arkadaşlar ve geldik 20 atağa. 30 atak yaptım 10 atakla yani şu bölümde. 31 yaptım. Burada 41 yaparsam gerçekten çok güleceğim. Ama yani 41 yapamam. En fazla 32 falan yaparım. Neyse hadi başlayalım.
Arkadaşlar dilde ölüyorum, dili en sevmediğim şey şu ağzını çıkartıyor, ağzından dilini çıkartıyor ya, 2 metre mi ne işte. Ay çok kötü. Hangi yöne döneceğini bilmiyorsun. İlla böyle gözlerinin orada durman lazım ki o hep böyle yarım daire dönüyor. Hatta yarım dairenin minnacık bir kısmını bırakıyor onun da. Yani hiç bilemediğin için çok panik yapıyor insan ve ölüyor. Yani ben de yaptım abi. Hadi neyse başlayalım. Ay ilk dakikada bunu çıkaracağımı biliyordum. Ölmeyeyim mi? Selam. La. Yok hayır. Beyin nakliyatı ben beynin. Ben beynin nakliyatına lazımdı. <laughs> Beynin nakliyatı alır. Ay arkadaşlar valla. Şansa oldu.
Arkadaşlar aşağı gidecektim, aşağıdan geliyordu. Oraya gidecektim, <laughs> oraya geliyordu. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu seriyi bitirdim. Ve eğer başta söylediğim gibi arkadaşlarımla oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun, ne olur ama ne olur. Çok iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım, iki tane arkadaşım bu oyunun prosu. Prosu. Ve çok onlara yani ben onlar neredeyse şu bütün, hatta arkadaşlar bunlar bütün oyunlar değil. Size şimdi göstereyim. Benim en iyi olduğum oyun bu oyun. Hatta arkadaşım bu bölümü geçememişti. Bana yardım etti. Ay ben <laughs> ona yardım ettim. Geçirdim onu. Ben <laughs> sonra şu tavuk bölümünden şu an yeni hesap açtığım için arkadaşlar şey. Neyse bu ilk bölümün altındaki bölümü geçemiyordum. Orada bana geçti. Sonra diğerlerini geçtim. Ve son iki bölüm de çok zordu. Onları da bana geçirdi. Yani <laughs> ben de ona yani birkaç yardım bulundum. Mesela şu oyunda burasını bitirdim. Ama yine biz bu ve dediğim gibi bu bütün oyunlar değil arkadaşlar. Bir şuradan çıkalım. 2, 3, 4 Play Games var. Şu arkadaşlar hesaplaşma kısmı mesela 6'ya tıklasam çok oyun geliyor. Buna böyle bir daha girelim. 4 de böyle. Ama 4'te farklı oyunlar çıkıyor. Onu söylemeyi unutmayalım. Arkadaşlar burada bütün oyunlar her roundda aynı çıkıyor. Arkadaşlar onlar bu bütün oyunlarda çok iyiler. Ben en iyi şu canavardayım. Ve onlar en nefret ettiğim şuradaki ortada böyle gireyim şu oyun. Daha nefret ediyorum. Bundan nefret ediyorum. Şu kuştan nefret ediyorum. Arkadaşlar yemi atamıyorsunuz. Bir de başka yani ha bir de şurada bir bölüm var arkadaşlar. Ondan nefret ediyorum. Diğerlerini zaten oynuyorum. Arkadaşlar bir de eğer bu sefer düşüreceğim 20 like gelirse şu kedi oyununun tek kişilikte bitirmeye çalışacağım ve yani ben normalde başka bir hesapta kırmızıda takıldım. Kırmızı bölümünde takıldım. O yüzden yani onu da bitirmeye çalışacağım. Şu an hiç oynamadım.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Başka oyunlar da oynayacağım. Yani isterseniz bir hikaye kurabilirim Avatar World'de. Yani çok kişi biliyordur herhalde diye düşünüyorum. Bir hikaye kurup ve o hikayeyi devam ettirebilirim sizler için. Yani öyle diyelim. Şu an 8 tane de elmasımız olmuş. Tek kişilikte elmas geliyor. 1, 2, 3, 4, 6 da işte şey geliyor. Arkadaşlar, bir de kafanız karışabilir. Burada 4 kişilik var. Şöyle. Burada 4 kişilik var arkadaşlar. Bu 4 kişilikte şöyle göstereyim. Hemen 3 round yapayım. Tabii oynayamayacağım. Bir şunu seçelim kafadan. Arkadaşlar, burada 4 kişi oynayabiliyor. Arkadaşlar, ben şöyle oynayayım. Burada 4 kişi oynayabiliyorken şöyle yapalım, çıkacağım şimdi. Biraz uzun sürebilir. Nasıl çıkacağım? <laughs> Arkadaşlar, az önce çok komik bir şey oldu. Neyse. Burada 4 kişi oynayabiliyor böyle. Burada, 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 burada böyle sarı, mavi, yeşil ve kırmızı yerler var köşelerde. Buradaysa buna bastığımızda böyle random, random. Arkadaşlar, böyle ve burada rakip olarak mesela burada ikili oynayabiliyorken, yani bu ikimiz kazandık. Öyle oynayabiliyoruz. Burada kafanız karışmasın diye gösterdim. Arkadaşlarımla oynarken belki oynarız. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz.